İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi yer bilimci Doktor Ömer Kamacı bizimle birlikte. Ömer Hocam, hoş geldiniz yayınımıza, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tabii ki 9 işçi arama çalışmaları devam ediyor. Ne yönde ilerleyecek, nasıl bir sonuç alınacak elbette biz de merakla bekliyoruz. Fakat madendeki toprak kayması nasıl gerçekleşti diye başlayalım hocam. Bu kaymanın nedeni neydi?
Şimdi sürecin temeline inecek olursak, madende altın direkt olarak bulunmuyor tabii ki. Özellikle çok küçük taneler halinde bulunduğu için bunları ayırmak için çeşitli süreçler uygulanıyor. İşte siyanür bunlardan biri mesela. Bunlar ayrıldıktan sonra belli bir yerde birikim haline getiriliyorlar. O görüyorsunuz şeyde zaten. O birikim belli bir zaman sonra çok yoğun bir şekilde deformasyon yaratıyor ve bunun sürekli olarak izlenmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Kat kat atıldığı zaman bu pasa malzemesi, pasa dediğimiz şey, bunların sürekli kontrol halde tutulması lazım. Çünkü bunlar, bu arada yayınlarda genelde şey görüyorum, bu yanlış, toprak değil bu. Çok ince taneli bir malzeme.
Evet.
Yani ince taneli kaya malzemesi.
Hı hı.
Ve bu malzeme birbiriyle tutulmuş bir malzeme değil. Kaya gibi değil. Dolayısıyla zaman içerisinde üst üste birikmeyle, özellikle atmosferik olaylarla, mesela yağmurlarla birlikte bu basınç arttıkça özellikle de yer çekiminin uygun olabileceği, şu an tam olarak görüyoruz videoda.
Evet.
Böyle durumlarda yer çekiminin çalışabileceği alanlarda çok büyük risk oluşturabilir.
Hı hı.
Yani bunu sık sık her katı attıktan sonra sık sık kontrol edilip o deformasyonların ölçülmesi gerekirdi.
Evet, şimdi yani daha önce bir emare gösterdim hocam. Bir anda mı oldu? Şimdi 10 milyon metreküp kütle bir anda nasıl kaydı? Yani daha önce bir belirtisi var mıydı aslında bunun?
Şimdi bu tarz olaylar aslında önden kestirilebiliyorlar. Özellikle uydu gözlemleriyle bile bunu anlayabiliyoruz artık bu yeni teknolojiyle. Şimdi az önce de bahsettim. Atmosferik koşullar bu işlerde çok önemli yer kaplıyorlar.
Evet.
Bu boşluk suyu basıncı dediğimiz malzemenin içerisindeki basınç arttıkça malzeme yerinde durmayarak hareket etme isteği uyanıyor. Özellikle de yer çekimi buna uygunsa malzeme akmaya başlıyor. Videolarda izlediyseniz zaten bir su gibi akıyor.
Evet.
Bu zaten bu duruma gelmiş olduğunu gösteriyor. Her yağmur sonrası, yoğun yağış sonrası.
Sanki bir çamurlu su akıyormuş gibi bir izlenim var Ömer Hocam.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte bu konsolide olmadığını ve çok riskli olduğunu gösteriyor zaten durumun.
Evet.
Dolayısıyla bunun çok sık ve yoğun bir şekilde kontrol edilmesi gerekiyor. Her koyduğunuz kat Bu ağırlığı arttıracağı için bunun sık sık kontrol edilip denetlenmesi gerekiyor idi maalesef.
Evet. Şimdi tabii ki memleketim olması hasebiyle de Erzincan'ın o toprak yapısını gayet iyi bilirim. Ama şimdi maden sahalarında farklı bir durum söz konusu mu? Yani burada toprağın yapısı nasıldı hocam? Zemin nasıldı? Belki uzun bir müddet sonra deformasyona uğrayabiliyor mu bu zemin yapısı? Çünkü normal zeminle toprak yapısıyla maden alanları arasında karşımıza böyle büyük afaki farklar çıkabiliyor mu?
Şöyle, şimdi hani daha halkımızın anlayacağı türde söyleyeyim. O gördüğümüz alan bir kul yapısı.
Hı hı.
Yani daha sonra insanların koyduğu o ince taneli malzeme. Yani o doğal bir yapı değil zaten.
Evet.
O oraya eklenmiş ve tam olarak o şev stabilitesinin bozulması deniyor buna teknik tabirle.
Hı hı.
Tam o yükseltinin ucunda duruyor ve o yükseldikçe yer çekimi daha çok tehdit ediyor onu. Ve dolayısıyla aşağıya doğru çekiyor. Yani doğal bir şey değil aslında bu.
Evet.
Orada onun olması da doğal değil. Yani maden prosesinin bir sonucu olarak o orada duruyor.
Hı hı.
Ve stabil olmadığı anlarda da maalesef bu tarz büyük sorunlarla karşılaşıyoruz biz yer bilimciler.
Karşılaşabiliyoruz. Evet, şimdi yığın liç alanı diye bir ifade duyduk hocam biz. Özellikle işte bu Erzincan'da yaşanan facianın ardından. Bu ne demek? Yani ne anlamamız lazım? O yukarıdan kayan kütle depolama alanı gibi bir şey mi oluyor? Yani bunu mu ifade ediyor aslında bu yığın liç alanı demek?
Şimdi şöyle, bu süreç genelde iki farklı şekilde yapılıyor. Bir tank içinde yapılıyor.
Hı hı.
Bu siyanürleme işlemi, siyanür leach dediğimiz süzme işlemi. Bir de böyle açık alanda bu yığma şeklinde gerçekleşiyor.
Evet.
Yığma şeklinde gerçekleştiği alanlarda genelde tenörler düşük, rezerv yüksek oluyor. Diğer türünde de tenör yüksek oluyor ve dolayısıyla hani bu biraz daha uygun bir çözüm oluyor şu an gördüğümüz leach dediğimiz o yığın süzme yöntemi.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi burada bir sorun yok aslında. Yani bu da tercih edilebilir ama bunun takip edilmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Özellikle her kat koyulduğu zaman bakın atmosferik koşullar hiç yadsınamaz bir tehdit bütün mühendislik girişimleri için.
Tabii ki.
Dolayısıyla o katlar koyuldukları zaman kesinlikle kontrol altında tutulmaları gerekiyor. Bakın şu an videoda çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Güzel gözüküyor dedim, hani olayın netliğini görebiliyoruz.
Netliği açısından evet hocam.
Aynen öyle, aynen öyle. Yoksa yani mühendislik açısından söylüyorum.
Tabii ki.
O stabilizasyonun kaybolabileceği aslında yani dediğim gibi uydu görüntülerinden bile anlaşılabilir.
Hı hı.
Bakın o akan şey bir dere yolu aslında.
Evet.
Ve nehre doğru akıyor, baraja doğru akıyor.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla yani potansiyel olarak aslında her şey uygun bu olayın olması için. Sadece Riskin yönetilmesi gerekiyor ve o anladığım kadarıyla düzgün yönetilmemiş.
Evet.
Şimdi risk yönetemediğiniz zaman krizi yönetmek zorunda kalıyorsunuz maalesef.
Maalesef hocam. Doğru.
Dolayısıyla bu bir mühendislik girişimi hatası gibi duruyor. Tabii ki yerinde incelemediğim için bizden bir ekip gitti, şu an yoldalar.
Evet. Hı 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 hı.
Onlar daha bilimsel çıkarımlarda bulunacaklardı ama şu an herkesin gördüğü şekilde net olarak bir şev duraylılığının yok olduğunu görüyoruz biz ve bu bir insan yapımı olduğu için de
Elbette. Tabii.
bir mühendislik hatası olduğunu net olarak söyleyebiliriz maalesef.
Evet hocam, birkaç yıl önce aslında Brezilya'da da benzer bir olay yaşanmıştı. Çok daha büyük bir alandaydı. Bu görüntüleri gördüğümüz zaman biz de endişeye kapıldık aslında. Şimdi tabii nasıl bir önlem alınması gerekiyor hocam bu tarz maden sahaları için özellikle?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi bu işler kolay şeyler değil gerçekten. Sürekli o iş sağlığı güvenliği uzmanlarının sık sık bu işin içinde olması gerekiyor. Geoteknikçilerin sık sık işin içinde olması gerekiyor.
Evet.
Yani nerede bir mühendislik girişim yapıyorsanız, doğanın doğal yapısını bozduğunuz her yerde bu işin kontrol altında ve bilimsel yönteme uygun olarak yapılması gerekiyor. Yani bu işler ertelenecek şeyler değil.
Tabii.
Az önce de söyledim.
Hı hı.
Özellikle atmosferik olaylar bu tarz girişimlerde, mühendislik girişimlerinde sizin düşmanınız olabilir. Bunu hesaba katarak mesela yoğun yağış altında bu malzemelerin, ki genelde bu tarz kitle hareketlerini biz yoğun yağıştan sonra görüyoruz. Çünkü malzeme daha da ağır olduğu için kendini bırakıyor. Dolayısıyla bunların hesap edilebilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani hepsini bir araya getirerek yoğun bir çalışma gerekiyor. Yani sadece madenden cevher hazırlama yöntemiyle altını çekmek değil, bir yeri mühendislik olarak bir girişimde bulunduğunuzda o yerle ilgili kesinlikle her türlü güvenliği sağlamanız, bilimsel olarak sağlamanız gerekiyor. Yani burada net olarak söyleyebiliriz ki mühendislik açısından bir problem var.
Evet.
Bu maden sahalarında amaç sadece hedeflenen elementi, cevheri çıkarmak değil, aynı zamanda bunu güvenle yapmak olmalı.
Tabii ki şüphesiz hocam.
Burada bunun yapılamadığını maalesef görüyoruz.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi aslında şu anda orada bir kriz yürütülüyor. Çalışmalar sürüyor ama çalışmalar nasıl yürütülmeli? Şimdi herhangi bir yeniden bir toprak kayma riski barındırıyor mu? Buna da dikkat etmek lazım. Yoksa o facianın boyutları kat be kat artabilir. Böyle bir şeyle tabii ki karşılaşmak istemeyiz.
Evet, şimdi orada şu an giden ekibimiz bunlarla ilgili çalışma yapıp İTÜ olarak bir rapor yazıp bunu sunacaklar.
Yetkililere. Kamuya da sunulacaktır bu açık olarak. Orada çok daha net bilimsel çıktılar olacaktır. Hani buradan bunları söylemek çok bilimsel olarak doğru olmaz. Ama dediğim gibi şu an uydu teknolojileriyle bile biz yani heyelan olması yüksek ihtimalli alanları tarayıp görebiliyoruz.
Evet.
Yani bu uydudan bile şu an mümkün.
Hı hı. Evet.
Ben dün uydudan bakarken onu bile gördüm yani. Çok yakın zamanda çekilmiş bir uydu fotoğrafında.
Hı hı.
Yani bu risklerin değerlendirilmesi ve riskin yönetilmesi gerekiyor. Az önce dediğim gibi krizi yönetmek yerine riski yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi son olarak hocam az önce dere yatağı gibi akıyor dedik. Aslında o bölgenin de bir dere yatağı olduğunu da ifade ettik ama şimdi Sabırlı Deresi'nin Fırat Nehri'ne akan kısmının menfez kapakları kapatıldı. Önüne bir ek set de çekilmiş. Tabii ki herhangi bir karışma nehre söz konusu olmaması için. Bu önlem yeterli mi? Dahası neler yapılabilir? Evet, siz de dediniz, bizim de ekiplerimiz bölgeye gittiler. Orada araştırmalarını yapacaklar dediniz ama tabii ki uzman görüşü olarak bunu da değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet. Evet, şimdi şöyle genelde o siyanür dışında ki siyanür zaten güneşle etkiye girdiği zaman, etkileşime girdiği zaman etkisini kaybeden elementlerden birisi.
Hı hı.
Ama onun dışında mesela ağır metaller olabilir içerisinde bu pasa malzemesinin. Bu ağır metallerin biz suya bir şekilde karışmasını istemeyiz. Çünkü bu ağır metaller zaman içerisinde onu yiyen balıklardan daha büyük balıklara, daha büyük balıklardan bize, yani piramidin tepesine doğru yol almış olacak ve bunun önüne geçilmesi, şeyin kapatılması çok yerinde.
Doğru.
Kesinlikle bir izolasyonun sağlanması gerekiyor. Belli bir yerde tutulması gerekiyor ve daha sonra da ıslah edilmesi gerekiyor. Tabii ki o daha sonra raporlarla ortaya koyulacak bir gerçek.